Buraya her seferinde geldiğimizde kapıda ciddi kuyruklarla karşı karşıya geliyorduk. Bugün çok güzel bir uygulamayla geldik. Girişimizi 10 saniye içerisinde yaptık. Alternatif SuperApp uygulamasıyla çok hızlı bir giriş yaptık. Kendileri kapı girişinde verdikleri uygulamayı telefonumuza yükleyip 10 saniye içerisinde içeri girdik. Daha önce girişlerimizde çok ciddi sıkıntı yaşıyorduk. Elimize aldığımız plastik kartları her seferinde kaybedip yenisini yeniden gişeden edinmek için kuyruk beklemek zorunda kalıyorduk. Bu kartları her seferinde kaybettiğimiz ve çevreye verdiğimiz zarar için de ayrıca üzüntü duyuyorduk. Dolayısıyla bugün yüklediğimiz uygulamadan çok memnunum. Alternatif SuperApp'e çok teşekkür ederiz. Kemerburgaz Kent Orman'a geldikleri için de teşekkür ediyoruz. Kızlarımla çok mutluyuz.